Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber bu muhteşem güzellik setini açacağız. Bakalım güzellik setimizin içinde ne var? Yeni çıkan Creme Legend rujlarımız. Birlikte bu rujları deneyeceğiz bugün. Ben de sizle birlikte ilk defa deneyeceğim. İlk elime gelen rujumuz bu. Bakın ambalajının güzelliğine bir bakın rujlarımızın. Şimdi açalım bunu. Oo, çok güzel bir bayrak kırmızısı. Hemen deneyelim. İnanılmaz güzel bir renk çıktı karşımıza. Ee, günlük kullanım için de çok uygun. Bakın. Hem de tek dokunuşta. Özellikle beyaz tişörtlerle yazın çok güzel kombinlenebilir. Diğer renklerimize geçelim hemen. Sıradaki rujumuz Red Carpet. Bu da yine bir kırmızı ama bu biraz daha bordoya kaçan bir kırmızı. E, dikkat ettiyseniz ucu elmas kesim rujlarımızın. O yüzden inanılmaz e, sürüş kolaylığı sağlıyor. Hmm. Çok güzel bir kırmızı. Yine bu biraz daha gece makyajlarında kullanılabilecek bir renk. Tabii ben biraz küçük dudaklı olduğum için yeteri kadar gösteremiyor olabilirim size ruju ama gördüğünüz gibi inanılmaz güzel bir rengi ve inanılmaz güzel bir dokusu var e, bu rujların. Şimdi sıra benim favorilerime geldi. Ben koyu renk ruj kullanmayı çok tercih etmiyorum. Açık renk rujları çok seviyorum. Bu rujumuzun e, ismi Inspire. Bu tam bir yaz ruju. Özellikle bronz tenlere çok yakışacak bir renk. Hafif bir şeftali ve pembe var içinde.
Dediğim gibi özellikle yaz makyajıyla çok uyumlu olacak ve bronz tene çok gidecek bir renk. En sevdiğimi en sona sakladım. Benim favori rengim bu. Adore ismi. O bir kahve tonu. Benim rengim bu. Siz de renginizi seçin. Rujlar baz etkisi yaratıyor. Yani dudaklarınızı nemlendiriyor. Ee, aynı zamanda da pigmentasyonu çok yüksek. O yüzden de çok güzel renk belirginliği sağlıyor. Tek sürüşte bile istediğiniz tonlara ulaşabiliyorsunuz. Siz de yeni rujlarımızı denemeyi unutmayın sakın.